Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine güzel bir model hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Ee, gördüğünüz bu renklerimi kullanacağım. Hemen numaralarını da vereyim. Yabalı dört yüz kırk üç numara. Yabalı marka yedi yüz kırk iki numara. Çizmeli dokuz yüz otuz altı numara. Tığımı da yirmi iki numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battıya bir sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapadım. Tekrar üç zincir. Sık iğne ile kapadım. Öncelikle beş altı tane bu şekilde tığ battısı ilerleyeceğiz. Evet, üç, altı tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı çevirdim. Bir tane tığ battısı bıraktım. İkinciye sık iğne ile kapadım. Buraya küçük bir yuva oluşturduk. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. İki defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girerek iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim. Trabzan tepesini kapadım. bir, iki, üç, dört. Baştaki kapadığımda sayarsam toplamda beş sık iğne, altıncıyı tekrar dibindeki yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bu tepede dört zincir çektiğimiz yuvaya sık iğne ile kapadım. bir, iki zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya giriyorum. iki, iki. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girerek iki, iki. Buraya ikili trabzan dolduracağım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, toplamda on iki tane ikili trabzan. Bir tane de son olarak tığıma bir defa ipimi aldım. Hepsini birden kapatıyorum.
Dibindeki yuvaya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Modelimi çevirdim. Buraya tepe noktasına sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, ara kısmında çimen yok. üç zincirle bu şekilde ilerliyoruz. İsterseniz küçük küçük çimenler de yapabilirsiniz. Ama model bu şekildeydi. Ben değiştirmek istemedim ara kısmını. Tekrar üç zincir. İstediğiniz arayı verebilirsiniz burada. E, tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Şu anda üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, ben on iki tane yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir modelimi çevirdim. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Buraya aynen bu şekilde bir tane daha yaprak yapacağım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi yapacağım yuvamda hazırladım. Renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Burada on üç tane zincir çekmiştik. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. iki, iki çıktım. bir, iki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya giriyorum. iki, iki çıktım. iki defa ipimi doladım. iki, iki çıktım. Tığımda dört tane ilmeğim kaldı. üç tanesini bir kapadım ve son iki. iki defa da kapadım. bir, iki, üç defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, birazcık bol olacak. iki, iki.
bir, iki zincir çektim. Trabzanın altından girdim, kapadım. iki zincir, trabzanı kapadım. Tekrar iki zincir, bir sık iğne. iki zincir, dibine kapatıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane iki zincirli minik minik pıtırcık oluşturduk. Son olarak aynı yuvaya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. iki, iki. iki defa tığımı ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. iki, iki çıktım. Tığımda dört tane ilmeğim var. Önce üç tanesini, sonra da iki tanesini kapadım. bir, iki, üç defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çıktım. Birazcık bol olacak. bir, iki zincir, trabzanın altından girdim, kapadım. iki zincir, trabzana kapadım. Buraya da dokuz tane minik minik pıtırcık oluşturacağım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki defa tığımı ipimi aldım. iki, iki. iki defa tığımı ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Son kez iki, iki çıktım. Tığımda dört tane ilmeğim var. Üçünü bir, sonra ikisini bir kapadım. bir, iki, üç defa tığımı ipimi aldım. Dibindeki yuvaya batarak önce bir, sonra iki, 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 iki olarak trabzanımı oluşturdum. bir, iki zincir, dibine kapadım. iki zincir, dibine kapadım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son olarak dibini kapatıyorum. Üzerine bir zincir, burada ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Bence çok güzel ve zarif bir model oldu. Ee, bu şekilde araları birbirine çok yakın oldu. Sizler birazcık daha fazla aralık verebilirsiniz. Ben on iki tığ battısı ileri gelmiştim. Ee, on beş tığ battısı kadar e, ara kısmını bırakabilirsiniz. Ee, kesinlikle yapmaya değer çok güzel bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.